Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Virajlı yol parkurundayız. En sevilen parkurlarımızdan bir tanesi. Bugün virajlı yol parkuruna yorumlarda çok istenilen, sevilen Fransız arabalarını getirdim arkadaşlar. Tamamı Fransa yapım, yani Fransızların ürettiği çok güzel arabalar var. Gerçekten bayağı güzeller. Virajlı yol parkuruna bugün sevilen Fransızlardan Peugeot üç yüz sekizi görüyorsunuz. Çok güzel var biliyorsunuz, Peugeot Fransız malı. Burada Alpine var. Alpine diye çok özel bir araç arkadaşlar bu. Yollarda göremeyeceğiniz bir araç. E, nadir arabalardan. Burada Renault Captur var. Captur da yine bir Fransız araba. Burada D S üç var. Citroen'in bir alt ürünü gibi düşünebilirsiniz. Bugatti Chiron var burada, yine mükemmel bir araba. Ve burada ise Citroen C beş bizlerle. Ya burada gördüğünüz arabaların tamamı Fransızların yaptığı arabalar arkadaşlar. Çok güzel arabalar var gördüğünüz gibi. Tamamı çok seviliyor. Sizin favori arabanız hangisi? Arabaları gördünüz zaten. Peugeot var, Renault var, Citroen var, D S var, Alpine var ve Bugatti var. Toplam altı farklı araba modeli var bugün arkadaşlar. Fransızların ürettiği, daha doğrusu marka var. Bakalım önce bir örümceği izleyelim isterseniz. Peugeot üç yüz sekizde daha sonra diğerlerini izleyeceğiz. Virajlı yol parkuru şu an için zaten başladı. Yollar sürekli virajlı bir şekilde bu parkurda aşağı düşen diskalifiye olur. Virajı iyi dönmesi lazım kahramanlarımızın. Bunu zaten biliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde buradan bir atlayış. Allah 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 Allah, çok iyi bir uçuş. Dikkat abi, çok güzel gidiyor. Şu an için çok güzel başladığını rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar örümceğin Peugeot üç yüz sekizde gayet güzel. Devam ediyor sol tarafa doğru biraz. Allah Allah abi, çok fena kaydırıyor yalnız. Dikkat etmesi lazım. Abi virajlar inanılmaz tehlikeli ve keskin virajlar var. Arabayla oralarda giderken çok dikkatli olması lazım kahramanların. Ama şu an muhtemelen ha, Peugeot üç yüz sekizin yol tutuşunu gördüğümde, yani görüyorsunuz çok güzel bir yol tutuşu var. Virajları çok güzel dönüyor ve artık son virajımız zaten çok yavaşladı. Çok rahat bir şekilde. Gerçekten çok güzel. Peugeot üç yüz sekizin performansı baya baya iyiydi arkadaşlar. Gerçekten tebrik etmek lazım. Örümceği çok güzel bir şekilde bitirdi. Şimdi karşınızda Bugatti Chiron var arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Yine Fransızların sevilen demeyeyim de artık çok sevilen, inanılmaz hızlı, süper hızlı arabalarından bir tanesi. Bugatti Chiron karşınızda arkadaşlar. Aynı zamanda Chiron'un süper sport modeli. Yanlış bilmiyorsam çok daha güçlü versiyonu. Bakalım viraj yol parkurunda Demir Adam neler yapacak. Şu an gayet güzel gidiyor.
Hop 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 hop. Sakin sakin, güzel. Çok iyi be abi. Bir atlayış. Bu araba gerçekten çok iyi arkadaşlar. Zaten Bugatti'yi iyi dememek garip olur değil mi? Bugatti varsa her türlü iyi özellik vardır diyoruz. Şu an için ooo, sakin, gayet güzel. Devam devam devam. Abi virajlara o kadar güzel giriyor ki araba. Hiç böyle savrulmuyor, tehlikeli durum olmuyor, aşağı düşme ihtimali olmuyor resmen. Ve gerçekten çok iyi gidiyor Bugatti Chiron şu an için. Bakalım son virajlara geliyor artık Demir Adam. Sol viraj. Çok güzel. Devam. Sağ tarafa doğru keskin ve büyük bir viraj. Gayet iyi. Abi çok güzel gidiyor be. Mükemmel bir şekilde de parkuru bitirdi arkadaşlar. Peugeot üç yüz sekizden sonra Bugatti Chiron'un da performansı gerçekten çok güzeldi. İkisi de baya baya iyi performans gösterdi. Şimdi devam edeceğiz Citroen C beş ile. Yani bu da yine ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi Citroen C beş. Batman'in performansı ya muhtemelen güzel olacak ama yine de izlememiz lazım arkadaşlar. Önce izleyeceğiz, daha sonra like'ları göndereceğiz. Şu an Citroen C beşçilerin like'larını bekliyorum bu arada. Hem böyle izlerken bitirecek gibi düşünün siz, like'lar gelsin arkadaşlar. Citroen C beş izliyorsunuz. İlk atlayış geldi. Citroen. Allah ya. Abi bu ne ya? Hiç beklenmedik, inanılmaz kötü bir performans geldi Citroen C beşten. Görüyorsunuz. Çok saçma bir performans. Baya kötü performans. Yani daha daha ne diyeyim ki, gerçekten olmayacak bir kötü performans geldi. Şimdi Renault Captur'la kaptanı izleyeceğiz arkadaşlar. Renault da biliyorsunuz bir Fransız malı, Fransızların bir aracı arkadaşlar. Renault ülkemizde herhalde en çok kullanılan araba markası diyebilir miyiz? Deriz diye düşünüyorum. Bir de Fiat, Ford, yani ilk üçte girer yani Renault. Kesinlikle girer. Renault Captur izliyorsunuz şu an için. Bir diskalifiyemiz var. İki başarı. Bu şu an için Captur'u izlemeye devam ediyoruz. Bir S U V gördüğünüz gibi atlayış çok iyi. Gerçekten çok güzel Renault Captur. Mükemmel bir araba arkadaşlar. Hızlan kaptan. Hızlan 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 hızlan. Abi buralar gayet tehlikeli bir virajlar. Oo, tam sınırdan döndü, gördünüz değil mi? Tam sınır yani. Biraz daha zorlasa diskalifiye olabilirdi aşağı düşüp. Ama Renault Captur kaptanla bu işi iyi yapacak gibi gözüküyor. Atlayışı çok iyi. Artık Renault Captur için yavaş yavaş finish'i görecek diyebiliriz. Sol tarafa bir dönüş.
Abi bu arabanın yol tutuşu çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Virajlı yollarda Renault Captur'la gördüğünüz gibi çok güzel performans gösterebilirsiniz. Ve şu an için üçüncü başarıyı da görmüş olduk arkadaşlar. Peugeot üç yüz sekiz, Bugatti, Chiron, Renault Captur çok güzel performans gösterdi. Ama Citroen C beş maalesef diskalifiye oldu. Şimdi bu araba arkadaşlar Citroen'in bir alt markası gibi düşünebilirsiniz. D S diye geçen, D S diye yazılıyor. Ee, aslında Citroen ama değil gibi düşünün. Ama, e, Citroen yazabiliyor ama esasen Citroen'in D S üç, bakın sağda yazıyor gördüğünüz zaten bir aracı. Bakalım performansı nasıl olacak beraber göreceğiz zaten Recep abiyle. Araba minik ama çok hızlı, haberiniz olsun arkadaşlar. Hop yavaş, çok hızlı gitme. Çok hızlı gitme. Çok hızlı gitme. O abi çok tehlikeli. Virajlı yollarda hızlı gitmemeniz gerekir. Yavaş ve kontrollü bir şekilde giderseniz daha iyi olur arkadaşlar. Yoksa kaza geliyorum demez, direkt gelir yani, söyleyeyim. Şu an için Recep abi izlemeye devam ediyoruz. Oo, tamam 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 tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Dikkat. Aman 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 abi, çok dönerken böyle çarpacak, aşağı düşecek gibi hissettiriyor ama bir şey olmuyor. Gayet güzel ve gerçekten mükemmel bir performans izliyoruz. Citroen D S üçten güzel performans geliyor Recep abiden. Son virajlar. Sola dönüş gayet güzel. Sağ dönüş. Uy, yavaş. Allah Allah Allah, güzel. Abi araba gerçekten güzel diyebilirim sizlere D S üç için. Recep abi gerçekten güzel bir performans gösterdi. Dördüncü başarı da Recep abiden geldi D S üç ile. Çok güzel bir performans. Peugeot, Bugatti, Renault ve D S. dört arabanın başarısı gerçekten çok güzeldi. O zaman son araba ve Baldi'nin arabası. Bu araba dediğim gibi yani göremezsiniz arkadaşlar yollarda falan. Çok az olan bir araba. Yani bilmiyorum kaç tanedir ama çok az olan bir araba. Görüyorsunuz Alpine diye bir araç arkadaşlar. Markası Alpine ama modelini bilmiyorum. Yani modeli Alpine dört müydü? Alpine i dört müydü? Emin değilim ya. Öyle bir şey olması lazım. Çok önemi yok. Alpine'i bilin yeter arkadaşlar. Tek kapılı bir spor araba gördüğünüz gibi. Bakalım Baldi bugün neler yapacak? Çok merak ettiğim arabalardan bir tanesi bu. Onu söyleyeyim sizlere. Çünkü çok az bilinen bir araba. Yapma. Yapma. Oo, tamam tamam, dönüyor dönüyor, hızlı dönüyor. Çabuk çık buradan. Çık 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 çık. Abi o ne öyle, nasıl dönüyor gördünüz mü yuvarlak şey daire. İnanılmaz hızlı dönüyordu. Orada aşağı fırlatabilirdik Baldi'yi. Ama iyi kurtardı. Alpine şu an çok güzel gidiyor ama biraz tehlikeli gittiğini zaten rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi bir atlayış Alpine.
Mükemmel bir araba. Gerçekten güzel. Ön tasarımı çok garip, gördünüz değil mi? Farlar acayip duruyor. Çok değişik bir araba. Ama Baldi bu arabayı en iyi şekilde. Abi görüyorsunuz, olay budur. Baldi gücü diyoruz. Ve parkur bitti. İşte bu kadar. Toplamda bugün beş araba parkuru bitirdi arkadaşlar. Bir tanesi bitiremedi sadece. O da Citroen C beşti. C beşin performansı beklentinin altında kaldı. Batman birazcık saçmaladı gerçekten o parkurda. Evet, bugün toplamda dediğim gibi beş araba bitirdi. Alpine bitirdi, D S üç bitirdi, Renault Captur bitirdi, Bugatti Chiron ve Peugeot üç yüz sekiz bugün başarılı oldu. Sizin favoriniz hangisiydi? Umarım bu beş arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.